Herkese merhaba. Birçok rekor sahibi uzun yıllar uğraşıp kendilerini eğittikten sonra Guinness Rekorlar kitabına girer. Rekor ne olursa olsun. Örneğin bir spor dalındaki başarı, en uzun saç ya da bacaklarınızla patlatabileceğiniz en çok karpuz sayısı. Tüm bunlar uzun uğraşlar sonucu olur. Ancak bazen de insanlar farkında olmayarak Guinness Rekorlar kitabına girerler. Bugün onlardan bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Hızlı konuşma.
Futbola düşüyor. Bunların dikkati çekilmesi lazım. Herkes en önüne koyacaklar. Burada en azından üç.
Bazı insanlar çok hızlı konuşur ve sürekli aynı kelimeleri tekrar etmek işlerinin bir parçasıdır ve zamanla konuşma hızları inanılmaz derecede artar. Konu hızlı konuşmaya gelince hiç kimse Amerikalı şarkıcı ve aktör John Mokito Junior'ın eline su dökemez. John hızlı konuşmasıyla oldukça meşhur oldu. John birçok reklamda rol aldı ve hatta Transformers'la ilgili bir çizgi filmde seslendirme bile yaptı. Bunca yıl sonra bile sokağa çıktığında insanlar tarafından tanınmasına şaşmamalı. Mokito, Guinness Rekorlar kitabında en hızlı konuşan insan olarak girdi. Dakikada beş yüz seksen altı kelime söyleyebiliyor. Yani normal bir insanın beş katı kadar hızlı. Bilim insanları bunun insan beyninin limitleri çerçevesinde imkansız olduğunu iddia etse de Mokito defalarca bunun aksini kanıtladı. Bu rekor daha sonra bin dokuz yüz doksan yılında Steve Woodvoe tarafından kırıldı. Woodvoe dakikada altı yüz otuz yedi kelime söyledi. Sonra Steve Shaw'ın altı yüz elli beş kelime ile bu rekoru kırdı. Ancak Mokito bu insanların gerçekten yetenekli oldukları konusunda şüpheli. Kendisini hala dünyanın en hızlı konuşan insanı olarak kabul ediyor. En yumuşak tüylü koyun. Merinos koyunları yünlerinden dolayı çok değerlidir. Tüyleri oldukça yumuşaktır ve kırpıldığında çok iyi ürünler yapılır. Ancak bir merinos koyununun tüyleri düzenli olarak kırpılmazsa çok ciddi hastalıklara sebep olabilir. Yünlerinin ağırlığı yüzünden hayvan hareket etmekte zorlanır. Avustralya'nın başkenti Canberra yakınlarında tüyleri normalden fazla uzamış bir koyun keşfedildiğinde hayvan hakları savunucuları duruma el atmak istedi. Gördükleri en büyük koyun olabilirdi. Bu hayvan yaklaşık beş yaşındaydı ve daha önce tüyleri hiç kırpılmamıştı. Muhtemelen bu koyun sürüden ayrılmıştı ve senelerce tek başına hayatta kalmıştı. Her geçen sene tüyleri daha da uzayıp daha da bitlendi. Bu konuyla ilgili bir şeyler yapılması gerekiyordu. Yoksa koyun ölebilirdi.
En sonunda dört kez Avustralya şampiyonu olan bu adam devasa koyunun tüylerini kırpmak için gönüllü oldu. Hayvan hakları savunucularının isteği üzerine operasyon boyunca koyun anestezi altındaydı. Bunca sene yalnız başına yaşayan koyun etrafında bu kadar insan olmasına alışkın değildi. Bu yüzden de çok stresliydi. Koyunun tüyleri tam kırk yedi santim uzamıştı ve kırk beş dakika sonunda durum bu haldeydi. Koyundan yaklaşık kırk kilo yün çıktı. Yani bundan otuz tane kazak örülürdü. Kırpma işleminden sonra koyun kilosunun yarısını kaybetti. Kilo vermek için gerçekten ekstrem bir yol. Uzmanlara göre eğer insanlar müdahale etmeseydi bu koyun birkaç hafta içinde ölecekti. Ancak bu olayın sonu güzel bitti. Bu olay sayesinde de bir koyundan kesilen dünyanın en büyük yünü rekorunu kırılmış oldu. on dokuz kez olimpiyatlara katılma. Birçok profesyonel sporcu hayatları boyunca olimpiyatlara yalnızca birkaç kez katılabilir. Hele de hayranlara hiç değinmiyoruz. Çünkü böyle etkinliklerde yer alabilmek için dünyayı dolaşmanız, zengin olmanız ve sporu çok sevmeniz gerek. Amerikalı Henry Nelson bin dokuz yüz otuz iki iki bin on altı yılları arasında tamı tamına on dokuz kez olimpiyatlara seyirci olarak katıldı. Bu sebeple de adı Guinness Rekorlar kitabına yazıldı. Nelson ilk olimpiyatına bin dokuz yüz otuz ikide daha on yaşındayken ona ve abisine hediye verilen biletler sayesinde Los Angeles'ta katıldı. O zamandan beri Nelson yalnızca bir olimpiyatı kaçırdı. bin dokuz yüz otuz altıda Almanya'da olanı. Hepimiz bunun nedenini tahmin edebiliyoruz. Henry Nelson'ın bu spor aşkının onu bir rekor sahibi yapabileceği hiç aklına gelmezdi. Ancak yine de bu unvanı kesinlikle hak ediyor.